Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çok sevdiğim ekiple beraberim bu akşam. Bir son dakikamız var ekranda. Belki biraz malumun ilanı da diyebiliriz. Galatasaray'da Dursun Özbek aday oluyor. 4-11 Haziran'da yapılacak seçime Özbek, Metin Öztürk'le beraber girecek. Zaten hani başkan böyle bir sayın başkan adayı diyelim. Böyle bir seçim planı olursa dahil olurum diyordu açıklamalarında ve son dakikayı da verdi.
Böyle bir vefayı da hak ediyor.
Değil mi?
Yani çok camia değil mi? Onu çok büyük bir haksızlıkla göndermişti Galatasaray camiası. Şimdi böyle bir vefayı hak ediyor. Hatta bence o taşını altına elini koyuyor.
Katılıyorum.
Galatasaray'ın böyle böyle seçimleri vardır. Adnan Polat'a yaptıkları gibi Dursun Özbek'e de yaptılar. Ama Dursun Bey'in bu duruşu çok büyük bir Galatasaraylık örneği. Yani bir sorumluluk aldı. Çünkü çok büyük bir baskı var kendisine. Bu aylardır böyleydi.
Düşünmüyordu değil mi ilk başta?
Düşünmüyordu. Hayır.
Hı hı.
Ailesi de karşı çıkıyordu. Kendisi de düşünmüyordu. Çünkü çok kırılmıştı. Yani Galatasaray'ı aldığı pozisyon çok kritik bir pozisyondan aldı. Çok büyük değer kattı. Çok önemli şeyler yaptı.
%100.
Çok önemli transferler yaptı. Takım yaptı. Fatih Hoca'yı ikna etti, getirdi. Yani şeyle de başarısız değildi. Nedir? Hırvat bizim Tudor'la da başarısız değildi.
Tudor'la.
Bakma Fatih Hoca'yı da ikna etti, getirdi. Onun temellerini o attı. O dönemin temellerini.
Tabii transferleri yaptı.
Transferleri yaptı. Takımı kurdu. Ama çok büyük bir yani evet.
Vefasızlık oldu diyorsun.
Şimdi
Ama orada şey hata, yani eğer bir olağan olmayan seçime gidiliyor ise bu stratejinin de dikkatli planlanması gerekir tabii.
bir şey tamam ama yani böyle bir şey de beklenmezdi. Ben rahmetli Mustafa Cengiz'i de tabii ki bir şey söylemiyorum.
Tabii tabii beklenmiyor.
Yani o da hani sonuçta aday olmuştur, başkan olmuştur. Başarılı oldu, şampiyonluklar yaşadı ama şimdi Galatasaray camiasında bu çok var. Yani Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da böyle yok. Yani bu şekildeydi. Galatasaray'ın geçişleri çok sert.
Doğru.
Çok sert ve çok acımasız. Yani şimdi bak bizim sevgili Altan Şentürk abimiz Trabzonspor camiasının çok önemli isimlerindendir.
Hı hı.
O da Galatasaray'dan bir haber veriyor bana. 200 sevgili Dursun Özbek diyor. Kendisine 200 milyon TL borca şahsi kefaletini vermişti. Ya bu devirde kim bunu yapar?
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı, biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'da büyük birleşme. Galatasaray'da seçime sayılı günler kala sürpriz gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Daha önce aday olmayacağını açıklayan eski başkan Dursun Özbek, sarı-kırmızılı camiadan gelen baskılar sonucunda kararını değiştirdi ve başkan adayı olmaya karar verdi. Dursun Özbek'in adaylık sürecinde sürpriz bir gelişme de yaşandı ve başkan adayı Metin Öztürk, Özbek ile birleşme kararı aldı. Özbek'in listesinden seçime girecek olan Metin Öztürk, son anda büyük bir sürpriz yaşanmaz ise aldığı bu kararı çarşamba günü kamuoyuyla paylaşacak. Başkan adayı Metin Öztürk'ü listesine alarak seçime girecek olan Dursun Özbek'in listesinde iki büyük sürpriz isim daha yer alıyor. Burak Elmas döneminde Galatasaray Basketbol Şubesi'ne yaptığı destek ile dikkatleri üzerine çeken Erden Timur'u ikna eden Özbek, camianın önemli isimlerinden Cemal Özgörkü'yü de listesine dahil etti. Çarşamba günü, başkan adaylığını resmi olarak açıklayacak olan Dursun Özbek, yönetim kurulu listesini ise Cuma günü Galatasaray Divan Kurulu'na sunacak. Başkan adayı Metin Öztürk'ü listesine dahil eden Dursun Özbek, bir diğer başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu'na da tek çatı altında toplanma teklifini bir kez daha yineledi. Özbek'in teklifini reddeden Hamamcıoğlu, Sarı-Kırmızılı camianın etkili isimlerinden Adnan Öztürk'ü listesine dahil etmek istedi ancak Öztürk'ten istediği cevabı alamadı. Domenec Torrent, Arda Turan'dan intikam mı aldı? Torrent, Türk futbolunun en kariyerli oyuncularından biri olan Arda Turan'a Saray taraftarı önünde veda etme şansı tanımadı. 3 hafta önce Arda çok çalışıyor, diyen Torrent önceki gün ise kadroya almama kararı için fizik olarak hazır değil sözleriyle kendini savundu. Altyapısından yetiştiği Galatasaray'da 22 yaşında kaptanlık bandını koluna takan Arda Turan, belki de sarı kırmızılı tribünlere veda edemeden futbol kariyerini noktaladı. Kulübe 13 milyon euro bonservis kazandıran, Atletico Madrid ve Barcelona'da ortaya koyduğu performansla tüm Türkiye'nin gururu olan yıldız oyuncu, aktif futbolcu olarak son kez Galatasaray taraftarı önüne çıkma şansını belki de bir maç sonra takıma veda edecek olan Domenec Torrent yüzünden kaybetti. Hafta boyu tüm idmanlara çıksa da Torrent'in kadroya almayacağını hisseden Arda, tartışılan adam olmamak için son idmana katılmadı, Galatasaray'a sessiz sedasız veda etmek adına bu adımı attı. Galatasaray'ı uçuracak ikili, Yunus Kerem. 2 senedir Adana Demirspor'da kiralık forma giyen Yunus Akgün, Galatasaray A son kez rakip oldu. Feghouli, Morutan, Emre Kılınç ve Babel'den beklenen verimi alamayan Aslan, gelecek sezon sağ kanadı 21 yaşındaki oyuncuya teslim edecek. Adana Demirspor, 2000 doğumlu solak yıldızı kadrosunda tutmak istese de sarı kırmızılı kulüp pazarlık bile yapmadan oyuncusunu geri çağırdı.
Gelecek sezon takımda yer alması kesinleşen Yunus'un da tatil yapmadan bireysel antrenör eşliğinde çalışmalarına başlayacağı ifade edildi. Kerem Aktürkoğlu ile beraber gelecek sezon takımın en önemli hücum silahlarından biri olması beklenen Yunus'u Galatasaray taraftarı da takımda görmeyi çok istiyor. Adana Demirspor maçının ardından Yunus Akgün de yaptığı açıklamada, "Benim Galatasaray ile 2024'e kadar sözleşmem var, tabii ki Galatasaray'a dönüp şampiyonluklar yaşamak, kupalar kazanmak istiyorum. Ben Galatasaray'da büyüdüm, çocukluğumda Galatasaray'da geçti, bugün taraftarlar bana çok destek oldular, gol atıp sevinmek bana yakışmazdı," diyerek dönüş için duyduğu heyecanı dile getirmişti. Adana Demirspor formasıyla bu sezon 33 maça çıkan başarılı oyuncu 8 gol, 8 asist gibi müthiş bir istatistik ortaya koymuştu. Galatasaray'da Campos sonrası transferler yattı. Yaşanan yönetimsel sıkıntılar nedeniyle Galatasaray'a veda eden Luis Campos'un ayrılık kararı şok etkisi yaratmıştı. Dünyanın en önemli futbol adamlarından biri olan Campos'un, sarı kırmızılılarla yollarını ayırması yeni sezon öncesi yapılan transfer çalışmalarını da çok olumsuz etkiledi. Takvimin haberine göre Campos, Lille ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Xeka ile her konuda anlaşma sağladı. Fransız kulübünde görev yaptığı sırada beraber çalıştığı Portekizli orta alan oyuncusuyla yüz yüze görüşen Campos'un 5 büyük ligden önemli teklifler almasına rağmen işi bitirmeyi başardı. Ancak yaşanan son gelişmelerin ardından Xeka'nın Galatasaray'a gelmekten vazgeçtiği ifade edildi. Tecrübeli futbolcunun bunu da menajeri aracılığıyla sarı kırmızılılara ilettiği belirlendi. Yine Campos'un sezon sonunda Inter'den ayrılacak olan Matias Vecino'nun transferinde de önemli bir mesafe kat ettiği ortaya çıktı. Ancak Galatasaray'daki kaotik ortam sonrası Uruguaylı orta alan oyuncusuyla görüşmelerinde sona erdiği belirtiliyor. Sarı Kırmızılılar, Xeka ve Vecino'yu transfer etmesi halinde orta alanda yaşadığı sıkıntıları büyük oranda çözmüş olacaktı. Feghouli'den veda paylaşımı. Galatasaray ile sözleşmesinin sonuna gelen Sofyan Feghouli, sosyal medya hesabından bir açıklama paylaştı. Cezayirli futbolcu paylaşımında, göstermiş olduğunuz misafirperverlik, saygı ve kendimi İstanbul'da, Galatasaray'da evimdeymiş gibi hissettiren Türk halkına, bana gösterdikleri sevgi ve aşk adına taraftarlarımıza ve takım arkadaşlarıma teşekkür ederim. Burada olmak benim için büyük bir onurdu ifadelerini yazdı. Tecrübeli futbolcu, 3-2 kazanılan Adana Demirspor maçının ardından çocuklarıyla birlikte sahaya girip tribünleri selamlamıştı.